Anlaşabiliriz. Bomba çekti ya.
Nerede o? Kaldırmadı mı?
Adam önümde bir yerde ve sadece pompalı var elimde.
Sen nereye atladın cidden?
Traba atladım ya. Hani sakin olur diye de.
Sakin.
Sanırım tam tersi.
Baya bir sakinmiş. Bir geri çekte bir kişi kaldı aslında da. O da nereye pustu bellidir. Uy tepeye çıkmış. Bak bak bak. Bak bak bak.
Hiç info var mı? Biz görebiliyoruz mu orayı? Göremeyiz herhalde.
Düşer misin lütfen? Yok göremezsin. Adam burada.
Watch out! Watch out!
500 metre var. Buranın onlar yok. Aa, karşı tepedeler galiba ya.
Yat lan aşağı. Hiç bana gelme kardeş. Geleceksin diyeceksin abi bir vurma bilmem ne sonra beni vuracaksın. Sıkıldım bu senaryoda.
Ben dengesi doğru gidiyorum hayat. Engin.
Tamam. Ya git de şey diyorum.
Burada şimdi
Bu gerizekalı
Ne diyorsun?
burada şimdilik adam yok.
niye hep ikide bir silah değiştiriyor oyunda? Size de yapıyor mu oyun?
Karakter mi?
Evet karakter.
Senin asker kafayı yemiş olmasın?
Yo bizde yapmıyor.
Ya bir bakıyorum silahı değiştiriyor.
Senin asker şarap mı içti acaba?
Tepede adamlar var.
Tövbe estağfurullah.
Hangi tepede?
Uy. Bu önümdeki kaldırma tarafı var ya.
Yani sinirlerim bozuluyor.
Şuradalar mı Engin?
Watch out!
Tamam çıkıyorum. Bakın silah değiştiriyor.
Adamlar şu tarafta.
Watch out!
Ha. Okey. Aha. Kaldırma da var burada.
Oradan bayağı bir sıkıştılar.
Watch out!
Burada da var.
Basayım mı acaba ya?
Araç gidiyor önümüzden.
Ben bir M4 çekip basacağım bunu.
Nereye gitti o?
Araç benim yanımda. Benim buraya geliyor.
Ciddi misin? Hayda.
Vallahi tam şu tarafta.
Dengesiz. Sen biraz daha oyalana gör. Hayatı kurtarmamız gerek.
Yok yok bana gelmiyor. Bana gelmiyor, evlere geçti.
Hangi evlere?
Hayat hayat kurtarır.
Dedim ya şu tarafa gitti.
Bir daha at.
Marked a location.
O tarafa gitti bir araç.
Sen nereye gittin öyle ya?
Siz nereye gittiniz öyle?
Mr. Bombastic. Bombastic. Geliyorum ben de sana.
Şurada bir adam vardı ya.
Watch out!
Kaldırmada mı?
Hı hı.
Desene ben cüp cehennem. Bende gözükmüyor.
Dikkat et de.
Valla Victor Reis olmadığı sürece sıkıntı yok.
Ben Victor'lardan korkmuyorum ya. Hiçbir Victor reis vurmadı yani.
Valla ben korkuyorum reis.
Yani vuramadı daha doğrusu öyle.
Soba deliğine giren adamdan mı korkmuyorum? Valla ben korkuyorum reis. Yalan yok. Hani iyi oyunculuklarından değil ha. Pusmalarından korkuyorum. Vay. Şöyle bir alana bakalım. Alanı bizim kral tarafına verecek.
Engin. Burada şey var. Kit mit var.
Marked a location.
Kit var yukarıda. Kitiniz falan yoksa alın. Yukarıda şurada.
Marked a location.
Mr. Bombastic.
Bunlar var ya kesin Kronos'a gittiler ha buradaki elemanlar.
Vallahi ya da arkadaşını kaldırıp bir yere gitmişler.
Hmm.
Yalnız şurası kesin gelecek.
Watch out!
Aa, o kötü.
Hayat bana araba geliyor deyince ben geri geldim.
Ulan ben ne bu tarafa gidiyorum ki?
Ne yok.
Bu tarafa gelecekler zaten bu adamlar. Kronos bize gelecek zaten.
Var adam. Granus'ta adam var.
Evet var var. Dedim ya.
Şu. Bunun tepesi az. Açı yakalasam yakaladım birini. Taşa geçti. Yok. İndiremem.
Hangi taş?
Watch out!
Adam tam burada.
Watch out!
Ayağından vurayım mı?
Ben görür müyüm?
Neyse ayağından sıkmayacağım.
Yok ya. Sen bize doğru gel istersen artık. İki kişiler.
Watch out!
Biri burada, biri
Watch out!
Gördüm biri de.
burada, biri de burada.
Watch out!
Ben mezardayım. Lan info atıyordum. Reis alsana beni bir numara.
Lan nasıl yemiyor?
Tam arkada geç.
Bir tane yedi. İkinci lan yemedi. Arabaya sis attı. Arabayla gelecekler.
Gelsin.
Thank you. Thank you.
Biraz daha sağa açılan var.
Evet. Şu tarafı bir yere açıldı.
Marked a location. Location.
Bir kere daha sıkayım da içimde kalmasın.
Hı.
Araçla geçiyor.
Alana doğru gidelim.
Araçla geçiyorlar burada.
Watch out! Watch out!
Buradalar.
Alanda yer alın da.
Watch out!
Burada.
Hayat sen de gel.
Watch out!
Yavaştan.
Watch out!
Önümüzü aldılar ha.
Onlar geçti, onlar önümüzü kesecek.
Watch out!
Bunlar buraya alacak.
Watch out!
Aynen öyle. Adamlar burada durdu.
Watch out! Watch out!
Krabiç'i oynadı.
O sağa geçti bak. Şuraya geçti.
Watch
Okan
Krabiç'i oynadı bak.
out!
sıkı.
Evleri alalım bence.
Araç.
Lan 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 lan
Help!
Önümdeler.
lan lan lan.
Önümdeler. İki kişi.
Engin sisin var mı?
Sıktım cam bastı adam.
Burada.
Watch out!
Geliyorlar tepeden.
Sıksana hayat yalanla.
Watch out!
Şey dengesiz yalandan sıksana.
Ben öldüm öldüm.
Ben hayatı kaldırayım ya.
Thank you. Help!
Burada. Abi bombaya nasıl düşüyorsunuz?
Lan.
Adamlar o kadar yakın.
Tutamadım.
Watch out! Watch out!
Adamlar havada düşüyor.
Geldi geldi.
Valla ben alana öldüm. Ben sizi bir kaldırayım.
Ya ölme ya.
Adam yanıma kadar gelmiş ya.
Can bas tepedelerdi.
Siz direkt alanın ortasına uçun.
Can bas can bas can bas. İki kişi. Bunlar da. Alanın ortasına düşelim de.
I'm recalling a teammate.
Şimdi.
Help! Thanks.
Kendimi öldürürüm daha iyi.
Dur seni de kaldırayım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Olur.
Alana uçun siz. Ben alan
Aynen.
I'm recalling a teammate.
dışında kaldım zaten.
I'm recalling a teammate. Thanks. Thanks.
Adamlar ne baskın yaptırıyor ya.
Help! This way to the play zone.
Abi önümde pusmayın işte ya.
Önünde hayat bak tepede.
Allah kahretsin. Benim elim de iyi ya.
Kaç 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 kaç. Kaldırma da bitti. Bu hikayede yanan ben oldum.
Lan kilimi çalma lan.
Watch out! Watch out!
Sargı dön.
Ya bende bir enerji. Ya ölmeyeceksin ya.
Önümü kesmişler. Yapacak bir şey yok.
Evin içinde.
Adam duvarda. Solundaki duvarda adam var. Evet.
Oha.
Yapma şunu.
Ya nasıl düşmüyor ya?
Sağdan oyna. Sağdan oyna. Sağdan alana gir. Evet. Sana bakmadan sağdan git.
Ben yaşamıyorum.
Oradan tepe arkasından
Ya
Vallahi ben yaşamıyorum şu an.
geçersin.
Pardon abi.
Sen krala tekrar niye girdin ki?
neyi?
2 numara söylüyorum ben. Krala tekrar oynamışlar. Alana girmen lazım. Sıkma, sıkma bulaş.
Sıkamam da bir şey yok.
Help!
La
Ya bak.
Girdin oraya.
Watch out!
burada.
Watch out!
Bir saat orada pusmanın ne anlamı?
Ya.
Pardon abi.
Pompa.
Pusular.
Hı hı.
Pardon abi. <laughs>